Çok keyifli oluyor. Enerjimizi atıyoruz, hem de sporumuzu yapmış oluyoruz. Alanın geniş olması ve sesin yankı yapması bizim için <laughs> çok büyük bir avantaj. Daha eğlenebiliyoruz.
Daha disiplinliyim, daha enerjiyim. Yaşamı daha çok seviyorum.
Belediyenin bu hizmetinden dolayı çok memnunuz. Burada keyifle arkadaşlarımızla zumbamızı yapıyoruz.
Spor hayatımıza renk katıyor açıkçası.
Salı ve cumartesi günleri kurulan pazar haricinde alanımızı kapsamlı bir şekilde kullanmayı amaçladık. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri sabah sporumuz var 8.30-9.30 arası, 9.30-10.30 arası zumba çalışmaları var. Sonraki saatlerde basketbol saatlerimizi ayarladık. Vatandaşlarımız müdürlüğümüze başvurarak katılım sağlayabilirler. Her türlü sporu yapabilirler burada.